Selamun aleyküm gönlü güzel dostlarım. Arısoyun Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Mevlana Diyarı Konya'dan kucak dolusu sevgiler. Güzel dostlarım, güzel takipçilerim. Bugün sizlerin karşısına şöyle görsel şöleniyle karşınıza çıktım. Güzelliklerimi göstermek istiyorum. Renk renk kalonşalarımı görüyorsunuz sevgili güzel dostlarım. Turuncu kalonşam, beyaz kalonşam, bakın. Allah'ım ya Rabbim. Şöyle arkadaşlar katmerli katmerli o kadar güzel açmış ki, biliyorsunuz kalonşanın da birçok türü vardır. Bilmeyen için, dostlarım için söylüyorum. Bilenler zaten biliyor. Arkadaşlar bazen videolarda tekrarlama yapıyoruz diye kızıyorsunuz. Nasıl tekrarlama yapıyorsunuz? Şimdi siz çiçek bakımını bilen arkadaşlar için problem olmuyor. Hani anlatırken sıkılabiliyorlar ama işte bazı dostlar işte bir çiçek hediye geliyor. Sonra çiçek bakımından hoşlanmaya başlıyor. Daha sonra böyle araştırmalara hani kalkıyor. Hani nasıl yapabilirim, kalonşa olsun, başka tür bir çiçek olsun, nasıl büyütebilirim hakkında bilgi almak istiyor. Ve biz de o yüzden tekrardan tekrarlamak zorunda kalabiliyoruz sevgili dostlarım. O yüzden kusura bakmayın tekrardan. Burada ise arkadaşlar aslında rengi kırmızı ama burada daha böyle bir koyu pembe gibi duruyor. Aslında rengi kırmızı olan kalonşam, sarı kalonşam arkadaşlar, gördüğünüz üzere o kadar güzel ki kalonşaların içinde, yani bütün kalonşaların renklerini seviyorum ama sarı kalonşa daha güzel oluyor. Şöyle pembe kalonşamı göstermek istiyorum sevgili dostlarım. Bugün anlatacağım konu sizlere kalonşa nasıl ekilir, nasıl köklendirme yapılır. Arkadaşlar bakın, ben sizlere şöyle söyleyeyim. Ben budandıktan sonra ben hiç bunları köklendirmeden direkt saksıya ektim. Ama siz bunun kökünü mesela şuradan budadınız diyelim. Budadığınızı farz edin. Arkadaşlar budadıktan sonra suya koyup da köklendirebilirsiniz veyahut da yapraktan üretebilirsiniz de. Bu yaprağını koparıp sevgili dostlarım suya koyduğunuz takdirde o da köklenme işlemi yapar. Onu da ekebilirsiniz. Veyahut da direkt de saksıya ekebilirsiniz. Biraz geç köklendirme olur. Yaprakta hani köklenme olur. Ama yine de iyi bir sonuç alırsınız. Suda köklendirme yapacağınız zaman arkadaşlar suya koyduğunuz su, yani suya koyduğunuz su saçma oldu pardon. Kalonşonuzu suya koyuyorsunuz ya sevgili dostlarım. O suyu muhakkak 3 güne bir değiştirmenize fayda var. 3 güne bir değiştirin sevgili dostlarım. Daha iyi köklenmesini sağlayacağını fark edeceksinizdir. Bu da benden sizlere nacizane önerim. Bir diğer soru ise kalonşalar nerede durmalı? Nasıl konumlandırmalıyız? Nasıl sulamalıyız? Onlar hakkında konuşacağım. Sevgili dostlarım bakın benim Poyraz penceremde duruyor. Sadece sabah güneşini alan bir yerde duruyor. Doğrudan camın önünde. Ama lakin Benim petek mesafem arkadaşlar, peteğimle mermerim hiç mesafe yok. Birebir sıfır. O yüzden alttan petek mermere sıcaklığını vuruyor ve daha sonra ise bu da saksılara geliyor. O yüzden ben bir haftadan daha kısa sürede sulama yapabiliyorum. Küçük saksılar adına konuşuyorum. Çünkü arkadaki büyük saksılarıma çok fazla hani sıcaklık gelmiyor. Bir haftada bir sulama yapıyorum. Ama sulama yapmadan önce muhakkak arkadaşlar toprağı kontrol edin. Ben şu an suladım. Üst tarafı kuru olabilir ama alt tarafında hala nemlilik, ıslaklık varsa çiçeklerinizi sulamamanızı öneriyorum. Çünkü mantar hastalığı oluyor. Ve mantar hastalığı da çiçeklerde arkadaşlar nasıl oluyor mantar hastalığı? Sanki toprağın üzerine beyaz bir un serpmişsiniz de ondan sonra yani nişasta serpmişsiniz gibi veyahut da örümcek ağı gibi hani şeyler oluyor dostlarım saksınızda. Öyle toprağı hastalandırıyor. Daha sonra bir sabah kalktığınızda ise çiçeğinizde ya kaynar su dökülmüş gibi bir manzarayla karşılayabilirsiniz. Veyahut da sevgili dostlarım un bit olabilir. Un bit olabilir. Mantar un bitinden de kurtarabiliriz ama çok risklidir. Un biti nedir? Arkadaşlar şöyle bakın. Topraklarınızda bakın, saksılarınızda böyle kocaman kocaman sevgili dostlarım şeyler olur. Bitler olur ve o bitler zamanla büyür. Ondan sonra böyle sulumsu sulumsu olur, böyle sıktığınızda böyle içinden sarı bir şeyler çıkar dostlarım. Daha sonra ise çiçeklerinizi direkt öldürür ve bu da hiç istemediğimiz bir manzara ile sonuçlanır. Şimdi bir de artı yan tarafın un biti olan bir şeyiniz sevgili dostlarım, yan tarafından hemen şöyle bu saksılar dip dibe ya, hemen bu saksıya da bulaşabilir dostlarım ve bu hastalıkları olabilir. O yüzden şöyle muhakkak böyle yapraklarını sürekli kontrol etmelisiniz. Benim mesela yapraklarında lekeler var. Bu lekeler sevgili dostlarım suladıktan sonra hani böyle bir ben bazen sularken yapraklarını da suluyorum. O yüzden damla damla su lekeleri oluşuyor. Bir de un bitini sabah saatlerinde değil de şöyle öğlenin hani sıcak saatleri var ya, o zaman daha vık vık çıkar. Onları da zaten temizlemek çok zorlu bir süreç arkadaşlar.
Tek tek kürdanını alacaksınız. Mesela şimdi şurada un biti var ya, kürdanla alacaksınız, tekrar kolonyaya batıracaksınız, tekrar temizleyeceksiniz de bayağı bir uzun süreç. Yani bayağı bir sıkıntılı. Arap sabunuyla sarımsak yaparak temizlenmesi zor aşamalı bir süreç. Ve bütün çiçeklerinize geçme riski var. Ve fark etmediğinizde o umutun eline aldığınızda elinizden diğer hani elinizi yıkamadığınızda diğer çiçeklere bulaşma riski de çok yüksek, sıkıntılı bir süreç dostlarım. O yüzden dikkat edin. Çok fazla sulama da yapmayın. Bulunduğu ortamı sürekli havalandırın arkadaşlar. Bulunduğu ortamın penceresi muhakkak günlük 1 saat açmanız lazım. Çünkü çok sıcak havaya sevmez. Çabuk strese girer, bunalıma girer. O yüzden dikkat etmenizi tavsiye ederim. Şimdi sevgili dostlarım, benim kalonşa çiçeğim açmıyor diyorsanız, normalde kalonşa çiçekleri kışa doğru tam açma mevsimi olduğu için arkadaşlar Kasım ayında açmaya başlar. Yani Kasım ayında yeni yeni tomurcuğa girer. Açması bir ay gibi süre bulabilir. Tomurcuğa geliyor. Birazcık aşamalı bir süreç. Ama benimki Kasım ayında açmadı. Aralığın sonu, ocağın başı gibi açtı. Sizlerinki de geç açabilir. Açmasını istiyorsanız çiçeklerinizin arkadaşlar sönüp giderken aynı bakın sardunyalar gibi şuradan budamamız gerekiyor. Buradan budamadığınız takdirde sönüp giderken tekrar çiçek açmaz arkadaşlar. Ve direkt yaşlanır ve çiçek açmasını hani böyle uzun süre beklersiniz artık. Böyle boy verir, iyicene boylanır, dallanır, budaklanır ama çiçek açmaz sevgili dostlarım. Bir de çiçek açtırmak için yardımcı ögeler vardır. Mesela kurumaya, yaş maya olsun arkadaşlar, kurumaya olsun. Sadece maya kürlerini kışın, yani bu zamanlar yapabiliyoruz. Çünkü yaz ayında maya hani kür yaptığımızda sineklenme olabilir arkadaşlar. Bunu nasıl vereceğiz? 1 litre suyun içine arkadaşlar bir tatlı kaşığı mayayı, önce mayayı kabartacağız. Kabarttığımız mayayı 1 litre suyun içine seyreltip bütün saksılarımıza vereceğiz. Veyahut da maya yok, ben maya yapmak istemiyorum diyorsanız elinizde keten tohumu varsa o da harika açtırıyor. Tatlı türleri çok güzel açtırır arkadaşlar. Nişasta da olabilir. Yani açmayan çiçeklerinize bayağı bir hani güzel kürler vererek faydalanmasını, hani açmasını sağlayabilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar sarımsak da verebilirsiniz. Hem un bitinden önler hem de hani açmasını sağlar. Çünkü sarımsak da mesela biz menekşelerde sarımsağı çok kullanırız. Çok güzel bir hani coşturucu özelliği vardır dostlarım. Bunlara da hani dikkat edebilirsiniz, uygulayabilirsiniz. Bugün ben kür işlemi yapmıyorum. Biliyorsunuz sizlere her zaman söylüyorum arkadaşlar. Bir çiçeğinize kür yaptığınızda en az 15 gün 15 gün mesafe olması lazım dostlarım. Yani 15 gün geçmesi lazım. 15 günden sonra, 15 gün bir ay sonra veyahut da en geç bir ay, hani çiçeğiniz iyi değilse 15 gün sonra tekrardan kür verebilirsiniz. Ben de yakın zamanda kür verdiğim için bir de güzel açtığı için kür vermeye ihtiyaç duymadım sevgili dostlarım. Benim bugün sizlere anlatacaklarım bu kadar. Bana o güzel zamanınızı ayırdığınız için sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.